Bugün sadece özel değil. Bugün senin için çok önemli bir gün. Meğer annem ve babam bana bundan sonra kimsenin sana küçük bebek olarak hitap etmeyeceğini söyledi. Neden biliyor musun? Çünkü bugün sana isim konulacak. Benim ismim koyulduğunda yapılan kutlamaya sen gelmedin. Ama sevgili abin senin isim verme kutlamana katılacak kardeşim, merak etme.
You are my brother, best you are. Twinkle, twinkle, little star. You are my brother, best you are.
Merhaba Yuvi.
Merhaba, ne yapıyorsun?
Küçük bebeğin yanındayım, ona bakıyorum.
Harika. Küçük bebeği bana da göstersene.
Tamam.
Çok tatlı görünüyor.
Küçük bebeğin gelişinden beri çok meşgulüm. Onu teselli ediyorum. Ona göz kulak oluyorum. Onunla ilgileniyorum. Biliyor musun? Hala altına yapıyor. Söylesene. Sen ne yapıyorsun?
Şimdi kapatacağım. Babam burada olmadığı için tüm evin sorumluluğu benim üzerimde. Tamam mı? Güle güle.
Tamam.
Çok iyi Pram. Sen gerçekten küçük bebeğin süper abisin. Değil mi? Bu yüzden küçük bebeğe her zaman abi gibi bakman gerekiyor.
Tamam Meher anne. Pram küçük bebeğe her zaman böyle iyi bakacak.
Her yerleri düzgün temizle Cito. Yere bakınca yüzümü görebilmeliyim.
Tamam anneciğim.
Abitu gel.
Ne oldu anne?
O fotoğrafı al, oraya as ve o fotoğrafı al buraya as.
Tamam. Ama anne.
Ne?
Önce hangisini almalıyım bilemedim.
Ay aman tanrım, bütün deliler beni bulur. Ne fark edecek? Önce istediğini al. Hadi. Ay, Amrita. Yastık kılıflarını ve perdeleri değiştir, tamam mı?
Efendim anne. Tamam.
Şu filgini nerede?
Anneciğim, sabahtan beri görüntülü görüşme yapmakla meşgul o.
Ha?
Anne, orayı güzelce temizledim.
Heh.
Başka ne yapayım?
Gel.
Evet. Ah! Anne, ne yapıyorsun? Niye vurdun?
Meher ve Sarabcit her an gelebilir. Torunumla birlikte. Hepimiz sabahtan beri evi temizlemekle meşgulüz. Ama sevgili Ginin görüntülü görüşmeyle meşgul. Git, git ve onu hemen buraya getir hadi.
Ama anne yine az önce oje sürdü. Eğer şimdi iş yaparsa o zaman sürdüğü oje mahvolacak.
Öyle mi?
Evet.
Eğer onu buraya getirmezsen o zaman hayatını mahvedeceğim.
Ama
Sürdüğü oje mahvolurmuş. Git ve 5 dakika içinde onu buraya getir. Şimdi kaybol.
anneciğim.
Git, dayak mı istiyorsun?
Tamam. Gine!
Ojesi mahvolurmuş. Kendini kraliçe sanıyor.
Baba, baba, Pram'ın P'si nasıl olmuş?
Bana kalırsa Pram'ın P'si gerçekten de bir kahraman gibi. Şimdi sen bana söyle, Meher annenin M'si hazır mı?
Meğer annem odasında hazırlanıyor. Kimsenin onu rahatsız etmemesini söyledi.
Oo, tamam. Sarabjit, o kolyeyi Meher'in boynuna takmak için doğru zaman.
Neden ağlamayacağım? Kayınvalidem beni her zaman dövüyor. Burada olacağından eminsen tamam, yani birkaç dakika içinde burada olacaksın. Teşekkür ederim.
Gini tatlım, annem seni çağırdı. Temizliğe yardım etmen için. Gini sevgilim, sadece gel ve bir yüzünü göster. Lütfen.
Hadi. Ama sadece yüzümü göstermekle kalmayacağım. Kavga çıkaracağım.
Daha hızlı olun.
Kayıp düşmedi. Aa!
Anne!
Anne, anne, anne iyi misin?
Anne!
Anne, anne, anneciğim, iyi misin?
Anne, iyi misin? Anne.
Anne.
Kalk, kalk da otur.
Anne dikkat et.
Kalk.
Tamam.
Tamam hadi kalk.
Kalk hadi.
Anne yavaş.
Ay!
Kalk anneciğim.
Ay! Bırakın beni.
Anne, anne.
Ay!
Anne ne yapıyorsun?
Ah!
Ne oldu anne?
Anneciğim.
Anne. Nasıl düştün?
Söyle anne.
Bırakın beni.
Anne dur yapma. Anne yapma.
Bugün onu esirgemeyeceğim.
Yarın çocuğumuza isim veriyoruz. Küçük bir kutlama olacak. Lütfen sen de kabul et.
Günaydın hanımefendi. Sarabjit Singh Gill'in etkinliğine katılmak için düşünüp karar vereceğinizi söylemiştiniz.
Bütün gece düşündüğüm şey buydu. Bütün gece. Lütfen güzel bir buket sipariş et.
Tamam.
Yıllardır yapamadığım işi yapmanın zamanı sonunda geldi.
Sarabjit, ben Doktor Aditi ile konuştum.
Hı?
Yakında o da <laughs> burada olacak.
Bu harika.
Ama Harlin ablam... Sarabjit, o aslında... Harlin abla sabahtan beri odasından hiç çıkmadı. Törenden sonra bebeğe hayır dualarını vermesini gerçekten de çok istiyordum.
Harlin ablam bunu yapacak Meher. Ona diyeceğiz ki, bugünlük sorunları unut ve bizimle birlikte dua et. Bunu ondan rica etmek bizim en doğal hakkımız. Hadi benimle gel.
Ama Sarabjit, ya Harlin...
Sen benimle gel. Hadi. Abla. Harlin abla.
Bayım, ablanız alt katta.
Gel.
Sürpriz!
Meher anne, halam küçük bebek için çok fazla hediye getirdi.
Bebeğinizin isim verme töreni için ikinize de en içten tebrikler.
Teşekkür ederiz abla.
Tebrikler çocuklar.
Teşekkürler.
Meher, bu halasından küçük bebeğe bir hediye. Bugün bu kıyafetleri giysin. Ne oldu Meher? Lütfen bütün bu olanları unutalım gitsin artık. Bir çocuk yüzünden erkek kardeşim ve yengeme kızgın kalamam. Senin mutluluğun benim mutluluğumdur. Sarap, sen babası oluyorsan ben de bu küçük bebeğin halası olmaz mıyım? Tamam, hadi burada durma. Git ve bebeğe bunu giydir. Peder her an arayabilir, hazır olun.
Sağ ol abla. Hemen döneceğim.
Baksana, karantina nedeniyle peder isim verme törenini telefonla gerçekleştirecek.
Abla, çok teşekkür ederim. Bebeğe isim verecek olan sensin. Tıpkı Pram'a verdiğin gibi.
<laughs> Tabii ki Sarap. Ben onun halasıyım. Kesinlikle ona isim vereceğim.
Seni
Anne, dur.
Anne dur, anne yapma.
affetmeyeceğim.
Anne yapma.
Anne yapma.
Gel buraya.
Yapma lütfen.
Durun! Aile içi şiddet uyguladığınız için sizi tutuklamaya geldik.
<laughs> Harika canım, harika. Ne şiddeti. Ben öyle biri miyim? Ben sadece bir hamam böceği kovalıyordum. Aman tanrım, nereye gitti o?
Anne bak o tarafta.
Orada orada bakın.
O ayakkabıyla gelinin Gini'ye vuracaktın değil mi?
Kanıtı var mı? Yok değil mi? Bir dahaki sefere beni kanıtın olmadan rahatsız edersen hepinizi işinizden ederim. Hadi şimdi kaybolun bakayım. Şu hamam böceği nereye gitti? Kocaman bir hamam böceğiydi. Bugün o hamam böceğini öldüreceğim. Aptal.
Anne.
Demek beni tutuklatacaktın ha? Demek eve polis çağırdın. Bu ne cüret? Heh.
Evet, kapıyı kapattın. Ama kamerayı kapatmayı unuttun. Bak kamera. Yaptıklarını videoya aldım. Şimdi bak gör.
Anne.
Aptal, demek beni tutuklatacaktın. Demek eve polis çağırdın. Bu ne cüret? Söyle bakayım, bu ne cüret? Ha?
Bak kamera. Yaptıklarını videoya aldım. Şimdi bak gör. Evet, kapıyı kapattın. Ama kamerayı kapatmayı unuttun.
Aman tanrım, bu büyük bir sorun olacak.
Evet, Meher.
Hı?
Şimdi mutlu musun? Bak ablam sonunda bebeği kabul etti. Sana çok teşekkür ederim Tanrım. Şimdi Gil Malikanesi bolca mutluluk ve neşeyle dolu olacak.
Dur Sarabjit. Çok mutlu olmak mutluluğun özüne zarar verir, tamam? Neyse. Ben gidip hazırlanacağım.
Daha ne kadar hazırlanacaksın?
Neden? Yoksa makyajım abartılı mı olmuş?
Her zaman savaşmaya hazır bekliyor.
Ne dedin?
Diyorum ki sen zaten çok güzel görünüyorsun. Daha fazla hazırlanırsan o zaman senden gözümü alamayacağım.
Hadi ama Sarabjit, bana doğruyu söyle. Ne söylüyordun?
Diyordum ki Meher, neden her zaman savaşmaya hazırsın?
Aslında Sarabjit sen...
Meher dur, kavga etmeyelim. Bugün bebeğin isim töreni. Bu yüzden daha sonra yarın tartışırız, tamam mı?
Tamam, iyi. Şimdi mücevherlere bak ve bana bir tane seç.
Hadi.
Gözlerini kapatırsan söyleyeceğim.
Ne?
Meher, hadi lütfen gözlerini kapat. Hadi, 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 hadi.
Tamam. Sarapçit bir dakika. Merhaba yenge. Ne oluyor?
Merhaba Meher.
Seni iki kez aradım ama açmadın.
Meher ben biraz meşguldüm.
Yenge, sana ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Biliyor musun? Harlin abla bugün bebeği kabul etti. Evi balonlarla süsledi. Ona <laughs> hediyeler bile aldı üstelik. Ve yeni bir kıyafet. Ne oldu yenge? Ağlıyor musun sen?
Meher, deli misin sen? Neden ağlayayım? Aslında ben çok mutluyum. Sana şunu sormak için aradım Meher. Ne zaman burada olursunuz siz?
Akşam.
Sarap.
Geldim abla.
Tamam, güle güle Meher. Zamanında burada ol.
Tamam, görüşürüz.
Yenge, neden Meher'e Gini'yi söylemedin ki? Delirdin mi?
Hayır Cito, bugün Meher çok mutlu. Ona söyleyerek mutluluğunu nasıl mahvedebilirim?
Ama yenge Gini...
Biliyorum Cito, Meher akşam gelecek. Ve o gelene kadar her şeyi yoluna koymamız gerek.
Evet Neha. Gerçekten mi? Haber ne zaman yayınlanacak? Bu harika. Çok teşekkür ederim. Evet, bekliyorum. Bugün çok özel bir gün anne. O günden sonra ben bugün Gil Malikanesi'ne gireceğim. Ve bugün büyük bir haber çıkacak. Yanımda ol anne. Şimdilik her şey planıma göre gidiyor. Sarabjit Singh Gill ve tüm ailesinin yok olma zamanı geldi.
Son dakika haberi. Büyük bir yolsuzluk ortaya çıktı.
Baba, bak televizyonda sen varsın.
2 milyon rupi değerinde bir tohum yolsuzluğunda Pencap Partisi Başkanı Sarabjit Singh Gill'in adı geçiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.